Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok insanın para biriktirme umuduyla aldığı şu teneke kutu kumbaralardan bahsedeceğim. Ben de bu kumbaralardan birçok kez aldım. Fakat e, bizim evde bir tane fare vardı. Bu kumbaradan çok dandik olduğu için tek tek paraları tırtıkladı, götürdü. Birçok para atmama rağmen bir türlü ben bu kumbaralarla para biriktiremedim. Nedeni evdeki fareydi. O da şu anda kamera arkasında beni izliyor, kıs kıs gülüyor. Bu kumbarada para biriktiremeyeceğimi anlayınca ben de daha güçlü bir şey yapmaya karar verdim ve şu görmüş olduğunuz tüpü buldum. Bu tüp klimacıların kullandığı tüptü ve bu tüpten kumbara yapmaya başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikli olarak tüpümüzün vanasını açıp içindeki gazın ve havanın tamamen bitmesini bekliyoruz. Tüpümüzün içindeki hava tamamen bittikten sonra içinde kalabilecek yanıcı maddeleri çıkarmak için tüpümüze su dolduruyoruz. Suyumuzu doldurduktan sonra tüpü güzelce çalkalıyoruz. Çalkaladıktan sonra ters çevirip suyun tamamen boşalmasını bekliyoruz. İçindeki su tamamen bittikten sonra tüpümüzün vanasını demir testeresi ya da jet taşı ile kesebilirsiniz. Vanamızı kestikten sonra içinde kalabilecek yanıcı maddeleri tekrardan çıkarmak için içine su doldurup çalkalayıp tekrardan boşaltıyoruz.
Şimdi kumbaramıza para atabileceğimiz deliğimizi jet taşı yardımıyla açıyoruz. Tüpümüzü güzelce zımparalıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç tüpümüze tozların ve yağların yapışmasıdır. Yapacağımız boyanın daha güzel ve daha pürüzsüz bir şekilde yapışması için bunu yapmamız gerekiyor.
So why is it so hard to let you go? Let you go. So why is it so hard to let you go? Let you go. So why is it so hard to let you go? You go. To let you go.
So why is it so hard to let you go? So why is it so hard to let you go? You.
Arkadaşlar bu kumbara bozuk para attığınız takdirde elli kuruş ve bir milyon on bin ve on bin T L üstü almaktadır. Bozuk para ve kağıt para attığınız takdirde de on beş ile yirmi beş bin T L arasında bir para almaktadır. Bu kumbaramızın en güzel yanı açılmamasıdır. Kumbaramız dolduğu takdirde bunu jet taşı yardımıyla keserek paranızı alabilirsiniz. Bu şekilde evinizdeki fareler paranızı tırtıklamadan güvenli bir şekilde para toplayabilirsiniz.
Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Benim için de bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.